Hüseyin Kaya, Siyaset Gemisi, Doğru Haber. Erdoğan'ın maaşı ve Atatürk'ün maaşı. Kemalistliğiyle maruf bir gazete açıklanan asgari ücret üzerinden bir karşılaştırma yapmış. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın önümüzdeki yıl alacağı aylık seksen sekiz bin T L'lik maaş, otuz bir asgari ücretli işçinin eline geçen toplam para miktarına denk düşecek. Elbette bu rakam çok büyük ve Cumhur'un durumu ortadayken Cumhurbaşkanı'nın yüksek maaş alması insanlarda rahatsızlık oluşturuyor. Evet, birçok banka genel müdürünün, büyükşehir belediyelerinde birkaç kurulda görev alanların, holding yöneticilerinin Cumhurbaşkanından çok daha fazla maaş aldıkları da bir gerçek. Ama Cumhurbaşkanlığı makamı maaşıyla değil, icraatları ve gücüyle konuşulmalı. Tabii bu arada Kemalistlerin bu konuda hiç adil olmadığını da belirtelim. Mesela malum gazetenin haberine istinaden yapılan karşılaştırmaya göre keskin bir Kemalist olan Ahmet Necdet Sezer'in aldığı maaş elli dokuz asgari ücret kadarmış. Buyur buradan yak demeyin, bu daha hiçbir şey değil. Kemalistlerin yüreği yetiyorsa maaş karşılaştırmasını ilk Cumhurbaşkanı Mustafa Kemal Atatürk üzerinden devam ettirsinler. Can Dündar'dan bir alıntı yapalım. bin dokuz yüz yirmi yedide bir reşat altını sekiz virgül iki liraydı. Yani ata maaşıyla bin yedi yüz altmış beş altın alabiliyordu. Bugün reşat altınının iki yüz on Y T L olduğu göz önüne alınırsa Atatürk'ün bin yedi yüz altmış beş altınının bugünkü değeri üç yüz yetmiş bin Y T L oluyor. Oysa Sezer on dört bin yüz elli Y T L'lik maaşıyla ancak altmış yedi altın alabiliyor. Can Dündar elli dokuz asgari ücrete denk gelen Sezer'in maaşını az buluyormuş. Ama Kemalistler otuz bir maaşa denk gelen Erdoğan'ın maaşını fazla buluyor. Evet, Atatürk'ün maaşı Erdoğan'ın maaşının yaklaşık elli beş katıymış. Hangisi fazla siz karar verin. Taşları döşenen ittifak yolu. C H P milletvekilleri Ali Haydar Hakverdi ve Sevda Erdan Kılıç tutuklu bulunan H D P'nin eski eş başkanı Selahattin Demirtaş'ı ziyaret etti. C H P milletvekilleri çıkışta Demirtaş'ın hemen serbest bırakılması gerektiğini de söylemişler. Daha önce de oldu diyorsanız yanılıyorsunuz. Bu seferki biraz farklı. Baştan başlayalım isterseniz. C H P'liler önce Alparslan Türkeş'in eşini ziyaret ettiler. İyi Parti sözcüsü Demirtaş bırakılmalı anlamına gelen şeyler söyledi. Mesajı alan C H P'liler de bu kez Demirtaş'ı ziyaret ettiler. Yani, yani ittifakın aleniyete dökülmesi yolunda taşlar bir bir döşeniyor.
İstemem yan cebime koy. Ekrem İmamoğlu, Cumhurbaşkanlığı adaylığıyla ilgili soruya cevap vermiş. Cumhurbaşkanlığı makamına hazırlanma diye bir şey olabilir mi? Benim tek gündemim İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı, İstanbul kenti. Siyasi geçmişime bakalım. Beylikdüzü Belediye Başkanı adayı olmam istendiğinde ön seçim istedim. Kazanınca oldum. Büyükşehir Belediye Başkanı adaylığı sürecimi biliyorsunuz. Bu konuda ben istiyorum diye bir şey olamaz. Benim ismim üzerinde ittifak edilirse ve bana devlet gelirse ben de fedakarlık yapar ve ülkeyi yönetmeye aday olurum diyor. Buna benzer lafları Abdullah Gül de söylemişti ama Meral Akşener hesapları bozmuştu. Bu neyse de ben asıl benim tek gündemim İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı, İstanbul kenti sözlerine takıldım. İstanbul'dan çok Ankara ve Paris'te takılacaksın, bir yılda üç kez tatile çıkacaksın, yabancı basına İstanbul'u anlatmak yerine siyasi iktidarı eleştiren açıklamalar yapacaksın ve gündemin İstanbul olacak. Öyle mi? Tek gündemi İstanbul olan bir belediye başkanı Şebi Arus törenlerinde yaşanan skandal üzerine şöyle bir açıklama yapabilir mi? Bir belediye başkanı oturup da programları yazıp çizmez, hazırlamaz. Evet, aslında tüm memleket bir belediye başkanı ne yapmaz sorusunun cevabını geçtiğimiz on sekiz ay süreçte İmamoğlu'nun şahsında net olarak görmüştür.